Al yanaklı, güleç yüzlü, Kuzey Kutbu'ndan evlerin bacalarına kadar ren geyiklerinin sürdüğü kızağıyla uçarak gelen, hediye dolu çantasıyla çocukların sevgilisi Noel Baba'yı hepimiz tanıyoruz. Peki bu cümledeki hiçbir şeyin gerçek Noel Baba'yı anlatmadığını biliyor muydunuz? Gerçek Noel Baba ne ki? Gerçek değil ki o diye şaşırmış olabilirsiniz. Ancak gerçek bir Noel Baba var. Ama ne al yanaklı tontiş bir dede ne de Kuzey Kutbu'nda yaşıyor. Üstünde pomponlu bir kırmızı takım elbise de yok. Tabii ki gerçek ismi Santa Claus ya da Noel Baba değil. Saint Nicholas, Aziz Nicholas veya Aya Nikola. Noel Baba ise yüzlerce yıl boyunca değişime uğrayan bu karakterin aldığı son isim. Kuzey Kutbu'ndan geyikleriyle yola çıkan modern Noel Baba aslında iki yüz yetmişli yılların başında Antalya'da bulunan Patara'da dünyaya gelmiş. İlk Hristiyan piskoposlarından biri olarak anılan Saint Nicholas, etrafındakilere iyilik yapan, çocukları ve fakirleri koruyup gözleyen, onlara gizliden gizliye yardım eden bir karakter olarak anlatılıyor. Fakirlik yüzünden fuhuşa zorlanan üç kadına altın dolu birer kese atarak hayatlarını kurtardığını ve evlenmelerini sağladığını anlatan bir hikaye, Saint Nicholas'a dair en meşhur hikayelerden biri. Saint Nicholas ile ilgili pek çok efsane anlatılıyor. En sık anlatılanlardan bir diğeri ise öldürülüp etleri satılacak üç çocuğu kurtardığı hikaye diyebiliriz. Bunlar dışında çocukların ayakkabılarına gizlice bozuk paralar bıraktığı, evlerinin kapılarına yiyecekler bıraktığı, haksız yere öldürülen pek çok insanın hayatını kurtardığı sayısız hikaye var. Ancak tüm bu anlatılan efsaneler Saint Nicholas ile ilgili çok az tarihi kayıt olduğu için bir noktada gerçekliği şüpheli şeyler diyebiliriz. Araştırmacılar Saint Nicholas'ın yaşadığı yıllardan sonra Hristiyan ailelerin çocuklarına sık sık onun ismini verdiğini bulmuş. Nicholas'ın dürüst, onurlu ve iyi niyetli bir adam olduğu ve geçmişte özellikle çocuklara yaptığı iyilikler sebebiyle bu ismin çocuklara verildiği düşünülüyor. Ancak yalnızca dini bir lider konumunda olması bile aslında yeterli. Dolayısıyla tarafsız bakınca çocuklara Nicholas isminin verilmesinin onun çocuklara yardım eden yufka yürekli bir insan oluşunu kanıtlamadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta kimi kaynaklar Saint Nicholas'a yüklenen bu iyi kalpli, sıcak yürekli adam tiplemesinin o kadar da doğru olmadığını, arkasında şiddet ve zulüm dolu bir hikaye olduğunu söylüyor. Özellikle Hristiyan olmayanlara zulmeden, o dönemde yine günümüz Türkiye topraklarında bulunan ve antik çağlardan kalmış pek çok tapınağı yıktıran bir karakter olduğu söyleniyor. Açıkçası Hristiyanlığın büyümesinde ve yayılmasında önemli kabul edilen topraklarda Hristiyanlığı kabul eden ilk Roma İmparatoru olan İmparator birinci Konstantin'in devrinde yaşamış bir Hristiyan olarak bunları yapmış olması mümkün görünüyor. Hatta Konstantin ile aralarında bazı sürtüşmeler olduğu ve Hristiyanlığın Romalılar tarafından kabul edilme sürecinde Saint Nicholas'ın da etkisinin olduğu söyleniyor.
Nikolas'ın öldüğü yer ise yine ülkemiz topraklarında Demre'de bulunan Myra Antik Kenti. Ölüm yılının ise üç yüz kırk üç olduğu biliniyor. Gördüğünüz üzere buraya kadar ne ren geyikleri, ne kırmızı kostümler, ne hediyeleri paketlemeye yardım eden elfler, ne de tontiş bir dede var. Peki tüm bunlar nereden çıktı? Hristiyanlıkta azizler için kutlama ve anma günlerinin olması bir tür gelenek gibi. Saint Nicholas için de bugün ölüm tarihi olan altı Aralık. Yüzlerce yıl boyunca altı Aralık pek çok Hristiyan toplumda Saint Nicholas günü olarak kutlanmış. Hatta günümüzde de bu geleneği devam ettiren toplumlar mevcut. Fakat bin beş yüzlü yıllarda Protestanlık yükselip Katolik inançları ve gelenekleri güç kaybedince azizlere şükran sunulan bu günler doğru bulunmamaya başladı. Martin Luther bir karar alarak şükran sunma, kutlama ve paylaşma geleneğinin etkin olduğu altı Aralık kutlamalarını yasakladı ve kutlama gününü yirmi beş Aralık'a çekti. Çünkü ona göre bir azize değil, İsa'ya şükran sunmak ve onu kutlamak gerekiyordu. Tabii ki tüm bunlar yaşanana kadar Avrupa'nın pagan inançları ve gelenekleriyle Saint Nicholas'ın karakteri iç içe geçerek gelişip değişmişti. Saint Nicholas'ın iyiliğini, Hristiyanlık için yaptıklarını kutlayan özel gün, pagan geleneklerinden pek çok detayı yıllar içerisinde bünyesine kattı. Pagan geleneklerinde hediye getiren bazı yaratıklar ve karakterlerin özellikleri yıllar içinde Saint Nicholas temsilcilerine eklendi. Örneğin ren geyikleriyle havada süzülen ve kuzeyden gelen karaktere dair izlerin Odin'in Valkürlerden ve hayaletlerden oluşan kalabalık grubuyla gökyüzünde dolaşarak avlandığı meşhur Odin's Wild Hunt anlatısından esinlenmiş olabileceği düşünülüyor. Aksaçlı ve sakallı Noel Baba temsilinin de bugünlerden itibaren geliştiği tahmin ediliyor. Ayrıca yine pagan Avrupa gelenekleri arasında yer alan bir kış festivali olan Yule'nin yemekli ve eğlenceli etkinlik anlayışı da Saint Nicholas gününe yıllar içinde entegre oldu. Noel Baba'yı etkileyen bir başka pagan figür bir zamanlar pek çok ülkede var olan Krampus karakteriydi. Bu karakter beş Aralık gecesi kötü çocukları cezalandıran korkutucu bir yaratıktı. Haliyle altı Aralık'ta Saint Nicholas'ın iyi çocukları ödüllendirdiği güne kolayca dahil oldu. Bu tür birleşimler günümüzde tanıdığımız Noel Baba karakterinin ve Noel kutlamasının temelini oluşturmaya başladı. Örneğin pagan ibadetlerinde şömine önemli bir rol oynarken Saint Nicholas'ın genç kadınlara altın verdiği hikayenin bir versiyonunda altınları bacadan attığı anlatılırdı. Hikayenin bu yönü ve pagan geleneklerinin birleşmesi Noel Baba'nın bacadan giren bir karakter olmasında etkili olmuş olabilir. on yedinci yüzyılda Noel kutlamaları yasaklandı. Aradan geçen yıllardan sonra kutlamalara tekrar izin verildiğinde artık pagan gelenekleriyle Noel kutlamaları iyice iç içe geçmişti. on yedinci ve on sekizinci yüzyıl Amerika'sında ise Hollanda'nın Sinterklaas dediği Saint Nicholas figürü İngilizceye Santa Claus yani Noel Baba olarak geçti. Noel kutlamaları Amerika'da yirmi beş Aralık'la ve hediyelerle özdeşleşirken ve Noel Baba yaygın bir karaktere dönüşürken karakterin görüntüsü de özellikle Thomas Nast'ın on dokuzuncu yüzyılın sonlarına ait çizimiyle daha da kalıcı hale geldi. Günümüzde de göreceğiniz üzere Noel Baba artık yaşlı, tonton, neşeli bir karakterdi. Kırmızılara bürünmüş neşeli bu Noel Baba'yı popülerleştirip günümüzde her yerde karşımıza çıkaran ise Coca-Cola oldu.
bin dokuz yüz otuz bir yılında Coca-Cola, Noel Baba'nın yüzünü kullanarak bir reklam kampanyası başlattı. Ülkemizde bayramlarda mutlu aile sofralarının yer aldığı ikonik Coca-Cola reklamlarını düşünün. Bu, Coca-Cola'nın her evin sofralarında olmak için uyguladığı bir satış pazarlama stratejisi olarak on yıllar boyunca devam etti. Noel Babalı Coca-Cola reklamları da bu stratejinin ilk uygulanmaya başladığı reklamlardı. Coca-Cola, ailelerin ve çocukların sevgilisi Noel Baba ile sofralara konuk olarak yerini kalıcı hale getirmek istedi. Bunu yaparken de nadir de olsa kırmızılar içinde resmedilen Noel Baba'yı kendi renkleriyle özdeşleştirerek başarılı bir adım attı. Ardından Noel Baba giderek popülerleşen bir figür olarak tüm markalar ve ürünler için bir satış aracı haline geldi. Sonuç olarak Noel Baba'nın bin sekiz yüz yıllık tarihi, insanların teşekkürlerini sunduğu radikal bir dini lidere adanmış bir bayramdan satış taktiklerine malzeme olan yarı kurgu bir karaktere dönüştü.